Biz de insanız da azıcık bize de yani bir nefes.
Siz de ondan evlenmiyorsunuz ya Kadir Bey.
Hiç siz bize ne istiyorsunuz diye soruyor musunuz? Ya bırakın hanımlar, Allah'ını seversiniz ya.
Ben son 5 dakikamı ayırmıştım köftelerimi kaynatmak için. Onun için bekledim arkadaşlar.
Sen şimdi kaynattıysan ben buna adaletsizlik derim.
Leyla Hanım'ın buna emekli demesi kendi ana yemeğinin çok basit olmasından kaynaklanıyor.
Arkadaşlar sadece videoda gördükleri kadar yorum yapıyorlar bilmedikleri için.
Kadir Ezildi ile En Hamarat Benim yeni bölümüyle yarın NOW'da.
Şimdi now, şimdi now, şimdi now, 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 şimdi now. Herkes burada bir arada. Şimdi now'dan herkese kocaman bir merhaba. Her yerde her zaman yanımda. Kalplerde bir numara. Şimdi now. Yeniliğin, cazibenin adresi. Dostum olur kendisi. Ne ararsan onda var. Seni de sarsın bitmeyen enerjisi. Fox'un yeni adı şimdi now. Şimdi now, şimdi now, şimdi now, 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 şimdi now. Şimdi now, Fox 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 şimdi now. Seyret dünyanın renklerini, içinden geçenleri, en en sevdiklerini. Geldi evimizin neşesi, ailemizden biri. Şimdi now. Yeniliğin, cesaretin adresi, dostum olur kendisi, ne ararsan onda var. Seni de sarsın bitmeyen enerjisi, Fox'un yeni adı şimdi now. Şimdi now, Fox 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 şimdi now.